Bismillahirrahmanirrahim. Hutbe 90. Mescitte tükürmekten nehyetmesi. Ebu Umame'den radıyallahu anh rivayetle bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı. Namaza başlayacaktı ki kıbleye birinin tükürmüş olduğunu gördü. Ayakkabısını çıkarttı. Oraya doğru yürüdü. Sonra da onu ayakkabısı ile kazıdı. Bunu 3 kere tekrarladı. Namazını bitirdiğinde yüzünü insanlara doğru döndü. Allah'a hamdü sena getirerek şöyle buyurdu: Ey insanlar! Sizlerden biri namaza durduğunda şüphe yok ki yüce bir makamdadır. Yüce Rabbin huzurunda büyük bir şeyi, cenneti kazanmaya ve cehennemden kurtulmayı istemektedir. Muhakkak ki sizden birisi namaza durduğunda Allah'ın huzurunda, Rabbinin karşısındadır. Sağında melekler, solunda ise arkadaşı şeytan durmaktadır. Biriniz tükürdüğü zaman sakın yüzünün olduğu tarafa ya da sağına tükürmesin. Soluna, sol ayağının altına tükürsün. Sonra da onu ayağı ile ezsin. Bunu da şiddetlice yapsın. Zira o bu hareketi ile şeytanın kulaklarını ezmiş olur. Beni hak üzere gönderene yemin olsun ki sizin ve şeytanın arasındaki örtü açılsa ya da onu işitmenize izin verilse bundan dolayı şikayet ettiğini duyarsınız. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Hutbe 91. Yıkanırken örtünülmesiyle ilgili hutbesi. Ebu Yala'dan radıyallahu anh rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birisinin izarı, alt örtüsü yani peştemali olmaksızın yıkandığını gördü. Bunun üzerine minbere çıktı. Allah'a hamdü sena getirdikten sonra şöyle buyurdu: Allah azze ve celle hayy ve setirdir. Hayayı ve setri yani örtünülmesini sever. Sizden birisi yıkanırken örtünerek yıkansın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.